Sefa geldim. Kanalda Balıkesir çekiş var. Balıkesir kırmızı var. Duyamıyorsan selamlarını geçiyorum. Burası Trabzon Kaptan.
Evet, Trabzon Kaptan. Balıkesir istasyonlarını duymuyorum. Onlara selam geçersen sevinirim. Evet. Şaşırdım ya. Şöyle frekanslara geçerken baktım konuşanlar var. Kim olduğunuzu bilmedim ama şöyle bir daldım muhabbetin arasına. Kusura kalmayın kaptan. Selamlar olsun. Güzel bir pazar sabahından Nazilli'den Trabzon'a selamlar olsun abi.
Peki selam. Bizden de Nazilli'ye selam olsun diyorum. Allah'a emanet. İyi pazarlar. İyi diyorum, buna sokağa çıkma yasağı. Ne yapalım? Biz de sokağa çıkamıyoruz. Ya gerçi yaşımız o kadar değil. 61'i bulduk yani. Da, biraz daha var. Ama genellikle çıkmıyoruz daha doğrusu. Çok memnun olduk. Buradayız. Kırmızı da burada. Balıkesir Çekiş de burada. Muhabbetleşiyorduk. İyi oldu sabah keyfi gibi. Allah ki herkese nasip etsin.
Amin abi amin, sağ olasın. Eyvallah, teşekkürler. Kaptan bir raporu verebilecek misin bana? Nasıl geliyor?
Sıkıntı yok. Şu anda modülasyon da güzel, gücün de güzel bana karşı ama ben daha farklıyım. Şundan daha farklıyım. Yönlü değil ben. Yani yönlü anten değil. Bu daha farklıdır. Bir dakika sadece. Şu anda
Tamam, şimdi kaybetmeye başladım sen abi. Herhalde çevirdim mi anteni bilmiyorum. Evet, kaptan duyuştuğuma sevindim. Kendine iyi bak. İdris abiye, Balıkesir Kırmızı'ya, Çekici çok selamlarımı iletiver abi.
Oldu, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. İyi sabahlar. Hayırlı işler. Tamam. Onların da selamını geçiyorum şimdiden.
Aleyküm selam. Görüşmek üzere kaptan. Evet, Trabzon kaptan, burası Nazilli. 10 Mayıs 2020. Görüşmek üzere abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çekiç Nazilli'nin selamlarını geçiyorum. Nazilli, Balıkesir'deki bütün arkadaşlara, Kırmızı'ya, hepsinize selamlarını geçiyor. Tamam. Biraz daha rahat duyabiliyor musun ben Çekiç? Bir dakika abi. Şimdi birinci kademedeyim. Şu anda vurdum son kademeye. Fark etti mi?